Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü vlogumuza da otelimizin balkonundan başladık. Şu kırlangıçların yuvası böyle balkonlara yapmışlar. Harika ötüyorlar sabah sabah. Böyle kuş sesleri. Harika bir manzara. Gördüğünüz gibi deremiz akıyor. Su sesi harika. Burada da kahvaltımız hazır. Böyle bir manzarada nasipse kahvaltı yapacağız. İstanbul'un karmakarışıklığından kurtulup böyle bir yerde 3-5 gün geçirmek insanı dinlendiriyor. Hem bedenen olarak, zihin olarak. Evet sevgili arkadaşlar, bu muhteşem yerde kuş sesleri içerisinde, su sesi aşağıda dere akıyor. Yani Allah herkese böyle nasip etsin. Bize nasip etti, geldik çok şükür. Öyle değil mi Gün Hanım?
Evet.
Ha, biraz serin. Hırkalarımızı arabada unuttuk. Arabada
Otoparkta.
Otoparkta biraz aşağıda uzakta, gözümüz kesmedi. Şöyle üstümüze havlu attım ben. Arkadaşlar şu köy ekmeği var ya, gerçekten harika. Yani İstanbul'da da ekmek yiyoruz.
Evet, taze fırından çıktı sıcacık.
Urla'da yaşayanlar ne şansı.
Şimdi şuradan yukarıda bugün alabalık tesisi varmış. Oraya gideceğiz. Bakalım hele. Bulabilir miyiz? Sevgili arkadaşlar. Evet, ben yemeğe başlayayım çünkü sağ olsun Gülo götürüyor. Bitmeden ben de devam edeyim. Ve sevgili arkadaşlar, sabah kahvaltısında demiştik. Köyün içinden geçip alabalık tesislerine gideceğiz. Evet, burada gösteriyor. Ne kadar? Çok azmış ya.
1,5 kilometre.
1,5 kilometre diyor. O zaman çok yakın. Köylere bak. Köy evlerine ne biçim. Komple ağaçtan sevgili arkadaşlar. Çok güzel. Ya şunlar harika ya. Ama bakımsız. Bütün köylerde olduğu gibi burada da bakımsız.
Yeni yapılanlar da var bak.
Evet, bir tane yeni gördük. Piriketten yapmışlar. Bozmuş. Bak bunlar nasıl çevreye uyumlu ama ona gelince hele bakalım bulabilecek miyiz? Yollarda köy yolu inşallah çıkabiliriz.
Yürüyecek de.
Hı. Burada.
Doğayla iç içe.
Evet yani. Buradan bir araba gelse nasıl birbirimize yol vereceğiz?
Geçecek.
Burada gökyüzü de gözükmüyor bu ağaçlardan. Kapatmış gökyüzünü. Çok güzel.
Çok güzel.
Tüneli gibi. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, tünel gibi. Sesimi niye ben yavaş çıkarıyorum ya? Allah Allah. Bana ne ya? Bağıracağım, bana ne? Harika vallahi ya. Oo. Umarım sıkılmazsınız arkadaşlar bu yolda, ama bu yolda da sıkılmaz ya. Çok güzel. Fazla değil, bu yolu en fazla 1-2 saat çeker. Tabii şakaydı.
Hı, yok. Karacasu alabalık ev.
Öyle mi yazıyor?
Hı. Geldik biz bunu.
Nerede?
Köşede yazıyordu. Ağaçta.
Ha.
Karacasu alabalık ev.
Bakalım. Vay be, şeyden otelden bakınca hiç yol mor gözükmüyor işte, ama ormana gelince yol çıkıyor içine.
Evet sevgili arkadaşlar. Gerçekten çok yakınmış. Bu kadar çabuk geleceğimi hiç zannetmiyordum. Evet. Burada boy boy ayrılmış. Bunlar. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Ne kadar zamanda yetişiyor balık?
Balık 1,5 senede yetişiyor abi.
1,5 senede. Yani 1,5 senede bu boya mı geliyor?
1,5 senede bundan daha biraz büyüyor.
Daha büyüyor.
Yani 300 gram civarı oluyor 1,5 senede.
Yumurtadan 1,5 sene. Değil mi?
Aynen, evet.
Bayağı uzun bir meşakkat yani. Mesela bunlar ne kadarlık?
Bunlar şimdi içinde 20 gram civarı da var. 30 da var, 40 da var.
Yani kaç aylık yani?
Bunlar şimdi 5 aylık.
5 ay. Şunlar anaç değil mi? Şuradaki gördüklerim. Şunlar yumurtalı.
Yumurta almıyoruz abi biz.
Ha öyle mi?
Bunlar sadece model olarak damızlık bırakıyor.
Evet. Teşekkürler, sağ olasın. Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1,5 senede balık yetişiyormuş. Yani bayağı uzun bir zaman. Ben de zannediyorum ki herhalde 3-4 ayda balık yetişiyor.
Salıncakta oturup biz de resim çekilelim.
Salıncakta mı? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Burada
Teşekkür ederiz.
ben buraya yaklaşık 4-5 senedir Sarot'a geliyorum.
Evet.
Burayı ben bir arkadaşım tavsiye etti.
Evet.
Yani bu kadar yakında olduğunu da bilmiyorum. Ben dedim ki yani otelden bakıyoruz. Hiç bu tarafta hiçbir şey gözükmüyor. Dağlar gözüküyor.
Gözükmüyor. 2 kilometre içerideyiz. Otele 2 kilometreyiz.
Çok yakın ya. Vallahi ben...
Ormanın içindeyiz.
Evet, harika bir yer. Burada sadece alabalık üretiyorsunuz.
Alabalık üretiyoruz. Üretiyoruz. Biraz az üretiyoruz alabalığı.
Evet.
Yazın sularımız falan az olduğu için fazla bir riske giremiyoruz.
Yem fiyatları çok yüksek. O yüzden
Peki siz yumurtadan mı üretiyorsunuz, yavru mu alıyorsunuz?
duruma göre bakıyoruz. Yumurta olursa yumurtadan, olmazsa yavru büyütüyoruz.
Çok iyi. En azından ya burada böyle bir yer, otelin yanında böyle bir yerin olması harika.
Evet.
Vallahi harika. Peki
Balıklarımızı 300 gram falan büyütüyoruz. 300 gramlık pişirip veriyoruz.
300 grama gelene kadar da bayağı bir zaman geçiyormuş.
Tabii tabii, yaklaşık 1,5 yıla yakın, 1,5 yıla yakın zaman geçiyor.
Arkadaş söyledi de. Evet. Mesela ben herhalde diyordum ki 3-5 ayda yetişir diyordum ama 1,5 sene uzun bir zaman ya.
Yok. Evet. Yani yavrudan itibaren öyle yani.
Evet.
Yumurtadan itibaren.
Evet.
Burada pişiriyoruz. Tavada tereyağlı pişiriyoruz.
Kiremit var mı?
Şu an yok kiremitimiz.
Kiremit yok.
Şu an yok. Salatasını veriyoruz ortaya. Tahin helvasını veriyoruz. Balık çıkana kadar ikramlığımız var. Pekmez, tereyağı, süzme yoğurt. Onları veriyoruz.
Çok iyi.
Bu şekilde bir sunum yapıyoruz ve çay ikramımız oluyor.
Peki o şekilde porsiyon ne kadar?
Fiyatımız 60 lira o şekilde kişi başı.
Çok iyi vallahi fiyat harika.
Ve mıhlamamız var. Mıhlama isteyene mıhlama veriyoruz.
Mınama ne kadar?
Mıhlamamız 50 lira.
50 lira.
Evet, yani 4 kişi rahat yiyebiliyor yani oturduğunda balıktan önce.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum. Tesisimizin ismi Karacasu Alabalık.
İyi söylediniz.
Ben tesis sahibiyim. Özcan Şahin ismim.
Evet. Ve Sarot'tan, Sarot Termal'den buranın arası da 1,5 kilometre. Ben arabayla en yavaş şekilde geldim. En fazla 6-7 dakikamı aldı.
Anca, anca.
En fazla yani.
Evet.
O kadar yavaş geldim. Harika bir orman içinden geliyorsunuz. Gelip görmeye değer bir yer.
Evet.
Herkesi bekleriz.
Buradan yukarı 10 kilometre yukarıda Balıklı yaylamız var. Pirenli yaylamız var.
Öyle mi?
Evet.
10 kilometre yukarıda.
10 kilometre yukarıda.
Yani orada ne var? Herhangi bir tesis falan.
Şu an için bir şey yok. Şu an için tesis falan yok. Sadece yazın köylüler yaylaya çıkıyor hayvanlarıyla.
Ne güzel.
Evet.
Yani öyle gitmek isteyenler, yayla havası almak isteyenler için de
Tabii tabii. Biraz daha var yalnız. Biraz çamurdur yayla.
doğru.
Şu anda tam karlar daha erimedi yaylada.
Erken daha doğru. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, balık yerken balıklar olsun, bir de sofrayı çekeriz inşallah. Görüşmek üzere.
İnşallah. İnşallah.
Evet. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir ağaçtan çeşme. Ağaçtan çeşme hiç görmemiştim ama buradan bir su içeriz artık. Evet, çeşmemizden hemen orayı kaçırdım. Suyu doldurdu oradan. Şurayı da getirdi buraya bıraktı. Balıktan önce de böyle. Ulan ne diyorlar, ismini unuttum ya. He, ikram. Bir de salata gelecek galiba yanılmıyorsam.
Geçiyor.
Balıkla beraber yoğurt, süzme yoğurt falan yiyebilirsiniz.
Öyle mi?
Devamlı veriyoruz.
Ben de biraz önce onu konuştum dedim, dokunmasın diye.
Yok. Şöyle ben size kılçık tabağı da bırakayım.
Çok teşekkür ederiz. Harika görünüyor.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet. Gerisini yiyin balık.
Evet. Gerisini yiyelim.
Tamam.
Hiç yememişim bugüne kadar ha.
Tadına bakın yersiniz zaten.
Tamam, teşekkürler.
Sağ taraf rotasyon sol taraf rotasyon problemi, sağ taraf rotasyon problemi.
Evet sevgili arkadaşlar. İlk defa balığın kılçığını yiyeceğim. Bana ye dediler. Pardon, kılçığı değil. <laughs> Özür dilerim, kabuğu. Kılçık şey burada.
Ben severim, ben yerim.
Ben normalde yemem ama beyefendiye dedi bakalım. Uzun zamandır alabalık yemedim. Öyle mi kilo?
Evet.
En son ne zaman yemiştik?
Severim.
Hatırlamıyorsam çok uzun. Değil mi? Evet yani. Evet sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi böylece ayrıldı. Hani kılçıksız et derler ya, işte kılçıksız et kaldı. Et balık kelle. Bunlar yenir elle. O yüzden aslında elle yemek lazım ama işte ortama ayak uyduruyor.
Soğan mı seviyorsun?
Hı?
Soğan.
İçer misin? Vodka. Karışma.
Ne biliyorsun?
Hı.
Hı.
Hı. Aynen.
Aynen.
Biraz
Tertemiz.
ben biraz korkuyor olabilirim kılçıktan.
Ama
Yiyeceğim.
Doğal su için. Teşekkürler. Buz gibi çok güzel.
Bu tabaklarda ablamız şöyle bak. Olsun abi.
Çatalla bir şeyler yersin.
Ben yemeyeceğim ama.
Ya şunlardan yersin ya.
Doydum.
Ben yiyeceğim de hepsini bitireceğim.
Ben çay içeceğim.
Balıktan sonra mutlaka helva. Bu üzüm pekmeziymiş galiba. Üzüm pekmezi değil mi?
Aynen evet.
Tereyağı zaten. Bu da ekşimik. Bence evinden daha iyi.
Evet. Gerçekten çok güzel. Sapsarı güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Şey getirseydik olurdu. Dedim ama doluydu.
Söyledim ben sana dedim.
Bir daha gelelim.
Olur. Yer yakın.
Bekledim.
Hı. Sevgili arkadaşlar, yiyorum yiyorum doymuyorum. Buraya geldiğimde dedim ki karnım tok.
Evet, sakın dedi.
Balığı yedim. O kadar ekmek yedim.
Hele hiç doymadım diyor.
Üstüne helva yedim. Şimdi pekmezi bitirdim. Yine doymuyorum.
Temiz hava yedi diye.
Ve limonsuz yapamıyoruz. Arkadaşımız limon getirdi sağ olsun gene. Her yerde limon.
Arkadaşlar yemek harikaydı. 10 üzerinden puan verirsek kaç verelim? 10 üzerinden puan alsak
Çok doğru.
10 üzerinden 10.
Ben yine sıkmalısın sen çok acı.
İyi. Ya ben de yani hiç eksiksiz, ilgi çok iyi. Yemek çabuk geldi. Böyle mezeler güzel. Salata taze, su soğuk. 10 demeyeyim de hadi 9 diyeyim. Bir puan kırarlar. Bir puan da şeyden dolayı yani.
Açık.
Ortamdan.
Su doldu. Demli değil.
Sadece su.
Ya olabilir öyle bir şey var.
Eyvallah.
Aynen aynen su doldu. Açık içiyoruz. Teşekkürler.
Çay çaydanlıkla geliyor.
Oraya çıktığımız biliyorsun. Vadi çok güzel
Ücretsiz çay. Mezeler ücretsiz. Yani daha ne ararsın? Su ücretsiz. Başka yerler gibi suyu getirip sunandan 3-4 lira eklemiyorlar. Evet sevgili seyirciler.
Size birer çay vereyim mi?
Burada salıncağımız var şöyle. Kiloyla mı sallanalım?
Üst üste kemerli iki göz olan orijinalinde 6 ya da 7 kemerli açık olarak yapılmıştır.
Harika var.
Kısımlarının büyük bölümü Roma döneminde inşa edilmiştir. Ayrıca Bizans devrine ait yeşillik de görülmektedir. 15. yüzyılda Zagros Mehmet Paşa tarafından onarımdan geçirilmiştir. Tabakhane Köprüsü. Tabakhane denizi üzerine inşa
Güzelliğe bak.
Ortahisar Savaş
Ne kadar sallanacak sevgili arkadaşlar? Benden bu kadar yeter. Değil mi? Böyle bir şey yok. Çocuklar gibi eğleniyor sevgili seyirciler. Gören diyecek ki 20-25 yaşlarındalar. Kimse demiyor 60 yaşında.
Bence bu kadar yeter.
Goncaları çek.
Yok yok, kozalak. Kozalak sirkesi. Aman.
Şundan bir tane istiyorum masanın üstüne eve ya.
Olmayın şey, evde gider mi o ya?
Ne?
Evet sayın seyirciler. Burada bir şey yok. İlk defa görüyorum sevgili seyirciler, elektrik üretiyorlar. Gördüğünüz gibi buradan suyu vermişler. Şurada ucunu inceltmişler. Oradan pervaneye vuruyor, elektrik üretiyor. Demek oranın elektriği buradan gidiyor. Evet. Kilo. Elektrik üretiyor burada bak. Böyle kabloyla da vermiş. Oranın elektriğini buradan üretiyor.
Makineye görünce motoru görünce anladım. Biz de YouTube için emek harcıyoruz. Çekiyoruz. Editliyoruz.
Yani güzel bir yer. Sevdim. Her geldiğimde gelirim.
Karaböcek de çok büyük kocaman.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk anne.
Cevizler bizim kendimizin. Bak mesela fasulyeler benim. Nohut komşu ektiydi, ondan aldıydım, sattım. Bir tane 2 kiloluk geldi işte.
Değil mi?
Tabii ki.
Hayır, hayır, siyah fasulye değil mi o Gülo?
Ondan aşağı kalmaz.
Şu 30, şu 40 mı?
Şunlar
Bu beyazı.
bunlar. Evet.
O da 40, bu da 40.
Hı hı.
Hmm.
Şu işte renkli, evet. Nohut da 15'ten verdim.
Anladım.
2 kilo şey kaldı işte, somun. Tartacak yok.
Hmm.
Ha, ceviz bizi. Bu 130, bu
Ne kadar cevizi?
Ne kadar?
120, bu 75.
Ha.
İçinden sarılanı ayırıyorum bunları. Onlar da alan var, hamur işine ne kullanılır.
Hmm.
Doğru. Baklavaya maklavaya bir şeyler yapıyorlar.
O şey yerine cevizi siyah değil mi onun?
İşte ayırıyor anne diyor ya, siyahlarını ayırıyorum.
Her ağacın cevizinin içinde öyle sarısı, siyahı, iyisi, kötüsü çıkar. Ben ayırıp sınıflandırıyorum. Karman çorman satılmaz.
Hmm. Anladım.
Bu mu?
Hı.
130'a veriyorum bunları. Şunu birer kilo.
Bir kilo mu onlar?
Bunlar da birer. Bunları işçilere koymuşlar. Çadır alanları inşaat yapacaklar. İşçilerin kalacağı yer.
Geceliği 3000 lira diyor bak.
Hmm.
Ya vardır vardır.
Ben duyduğumun yalancısıyım.
Vardır anne vardır.
Yani burada duydum onu da.
Doğrudur.
Yorulduk dediler, ottular da.
Hmm.
Şuraya gittik dediler.
Orada kalmışlar. Geceliği 3000 lira. Öyle dediler.
Kaldık demedi. Ne oluyor, ne gidiyor?
Kaldık demedi.
Yürüyüşe gittik hem oraya kadar vardık, sormuşlar, izlemişler. Oraya gidip gelince kadar da yorulmuşlar.
Ha.
Burada içeride duranlar var.
Anladım.
Peki anne, hayırlı işler size. Evet.
Güle güle.
Hadi hayırlı işler dilerim.
Hayırlı işler teyze.
Gene gelin gene gelin.
Köprüden geçeriz gideriz.
Köprüden geçti gelin. Heh. Nerede? Hangi köprüde?
Şurada var değil mi? Şurada şunları çek çek.
Ana ne güzel çiçekler gülüm.
Evet, bakın işte.
Neresi hani? Evet.
Mis gibi.
Evet, kamelyalar falan.
Oturma yerleri çok güzel. Manzaraya karşı harika.
Evet, çok güzel, çok güzel sevgili seyirciler.
Çayını kahvaltını alıp gelip orada kahvaltını yapabiliyorsun.
Paintball varmış. Oynayalım gözüm bunu. Böyle bir köprüye geldik. Şu çayı bir göster. Ama pardon, şu dereyi bir göstereyim. Sallanıyor buraya. Ne kadar sessiz akıyor ya.
Köprü sallanıyor.
Hı hı. Bir de bu buradan gidişini göstereyim. Sağlam su var. Evet sevgili seyirciler.
Yemyeşil.
Bu adamı öyle alır götürür.
Evet. Bayağı derin.
Hiç ses çıkarmıyor, o ilginç.